Merhaba, şimdi size ElektraWeb Lite'ı anlatacağım. ElektraWeb Lite, küçük oteller için dizayn edilmiş, basit, hızlı ve kullanıcı dostu bir otel yönetim sistemidir. Oda planı ekranı sayesinde otelinizi tek bir ekran üzerinden kolaylıkla yönetebilirsiniz. Şimdi gelin bu ekranı birlikte inceleyelim. Oda planı ekranı istediğiniz tarih aralığını kolayca seçmenize imkan verir. Takvime tıklayarak başlangıç tarihini belirleyebilir ve 3, 7, 14, 21 veya 31 günlük periyotlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Forecast butonunu kullanarak her gün için dolu ve boş oda sayılarınızı anlık olarak görüntüleyebilirsiniz. Bu sayede hangi günlerde yoğunluk olacağını tahmin edebilir ve oda planlamasını ona göre yapabilirsiniz. Ayrıca o gün için gelecek ve ayrılacak misafirlerinizi toplam dolu oda sayısında anında görebilirsiniz. Oda planı ekranında odalarınızı numaralarına göre değil, oda tiplerine göre gruplayabilirsiniz. Bu sayede her oda tipine ait fiyatları ve kaç odanın boş olduğunu rahatlıkla takip edebilirsiniz. Ayrıca oda fiyatlarını sürükle bırak yöntemiyle anlık olarak güncelleyebilirsiniz. İstediğiniz tarih aralığındaki fiyatları değiştirebilir, yüzde arttırma ya da azaltma işlemleri yapabilirsiniz. Müsait odaları bul butonu sayesinde otelinizdeki tüm müsait odaları hızlıca bulabilirsiniz. İstediğiniz tarih aralığını seçtikten sonra sadece birkaç tıklama ile tüm boş odalarınızı görebilirsiniz. Filtreleme butonu ile rezervasyonları durumlarına göre filtreleyerek daha kolay bir görünüm elde edebilirsiniz. Ön kasa ile departmanlarınıza ait günlük kasa işlemlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Yandaki 3 çizgi ile kasa işlemlerine girip daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Blokajsız rezervasyonlar özelliği ile henüz oda numarası atanmamış rezervasyonları görüntüleyebilir ve bu odalara sürükleyip bırakma yöntemiyle kolayca oda atayabilirsiniz. Hızlı posting özelliği ile rezervasyonlarınızdan elde edilen satışları direkt olarak rezervasyonun folyo bakiyesine işleyebilir veya ödemeleri anında alabilirsiniz. Ayrıca kalem ikonundan hızlı posting tanımlarına girip eylemler kısmından mini pos ayarını aktif hale getirdiğinizde restoranınızda masaya kaydedebilir veya ürünü stoğa ekleyebilirsiniz. Arama ikonu sayesinde rezervasyon ID'si ya da misafir adı yazarak hızlıca arama yapabilirsiniz. Bu özellik özellikle yoğun dönemlerde işlerinizi hızlandırır. Menü butonu ise ekranınızdaki işlemlere hızlı erişimi sağlar. Özel günler bölümünde belirlediğiniz tarihler arka planda daha farklı bir renkle gözükür. Bu sayede tatil, etkinlik ya da diğer özel günleri kolayca ayırt edebilirsiniz. Tanımladığınız özel günleri açıklama kısmına özel günün ismini, tarihlerini ve grup tipini girerek kaydedebilirsiniz. Oda planı ekranındaki renk kodlamaları rezervasyonların ve odaların durumunu kolayca görmeyi sağlar. Kırmızı renkliler konaklayan, yeşil renkliler rezervasyon, sarı renkliler ise check-out yapılmış durumda olan odalardır.
Oda numaralarının yanındaki renkli alandan odaların durumunu değiştirebilirsiniz. Kutucuğun rengi odanın durumuna göre değişmektedir. Diğer detaylı renk açıklamalarına menü üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca onun altındaki ikon açıklamaları kısmına tıklayarak her bir ikonun ne anlama geldiği hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Günlük yönetim raporuna oda planı ekranında tarihin üzerindeki bilgi ikonundan kolayca ulaşabilirsiniz. Folyo bakiyeleri ise misafirlerin ödeme durumlarını takip etmenizi sağlar. Kırmızı bakiye misafirin ödemesi gereken tutarı gösterirken, yeşil bakiye ise misafirin yapmış olduğu ön ödemeyi gösterir. Ayrıca rezervasyon iptali, oda blokajı kaldırma gibi birçok işlemi ilgili rezervasyona sağ tık yaparak da halledebilir ve rezervasyonu sağa, sola veya aşağı yukarı kaydırarak başka bir odaya atayabilir ve rezervasyon tarihini değiştirebilirsiniz.